Merhaba arkadaşlar, Miatoloji'ye hoş geldiniz. Bugün sizlere Osho Dönüşüm Kartlarından kırk yedi Umut Kartı'nın Ormanda Kayıp Hikayesini okuyacağım. Ve aynı zamanda öğretisini. Sevginin neşesi yalnızca yalnız olmanın neşesini tattığında mümkündür. Çünkü ancak o zaman paylaşacak bir şeyin vardır. Aksi takdirde bir araya gelen, birbirlerine tutunan iki dilenci mutlu olamaz. Birbirleri için sıkıntı yaratırlar. Çünkü her ikisi de çaresizce o beni tamamlayacak umudu taşır. Diğeri de aynı şeyi umar. Birbirlerini tamamlayamazlar. İkisi de kördür. Birbirlerine yardım edemezler. Ormanda kaybolan bir avcıyla ilgili bir hikaye duymuştum. Üç gün boyunca çıkış yolunu sorabileceği tek bir kişi bile bulamamış ve giderek daha da telaşlanmaya başlamış. Üç gün boyuna aç ve vahşi hayvanların korkusuyla yaşamış. Üç gün boyunca uyuyamamış. Bir ağacın üzerinde her an saldırıya uğrayabileceği korkusuyla oturmuş. Etrafta yılanlar, aslanlar, vahşi hayvanlar varmış. Üçüncü günden sonra dördüncü günün sabahında bir ağacın altında oturan bir adam görmüş. Neşesini hayal edebilirsin. Koşmuş adama sarılmış ve ne büyük mutluluk demiş. Diğer adam da ona sarılmış ve ikisi de çok mutlu olmuşlar. Sonra birbirlerine sormuşlar. Neden bu kadar coşkulusun? İlki ormanda kayboldum ve birini bulmak için bekliyordum demiş. Diğeri ise ben de kayboldum ve ben de birini bulmak için bekliyordum. Ama ikimiz de kaybolmuşsak o zaman bu coşku aptallık. Şimdi birlikte kaybolacağız demiş. Olan budur. Sen yalnızsın, diğer yalnız. Şimdi buluşursunuz. Önce balayı, diğeriyle tanışmış olmanın coşkusu, artık yalnız olmayacaksın. Ama üç gün içinde ya da yeterince zekiysen üç saat içinde. Bu saat senin ne kadar zeki olduğuna bağlıdır. Eğer aptalsan o zaman daha uzun sürecektir. Çünkü insan öğrenmez. Aksi takdirde zeki insan üç dakika içinde görür. Ne yapmaya çalışıyoruz? Bu olmayacak. O da en az benim kadar yalnız. Şimdi birlikte yaşıyor olacağız. İki yalnız bir arada. İki yaralı birbirlerinden iyileşmesine yardım edemez. Bizler birbirimizin bir parçasıyız. Hiçbir insan bir ada değildir. Bizler görünmez ama sonsuz bir kıtaya aitiz. Varoluşumuz sonsuz. Ama bu tecrübeler yalnızca kendi kendini gerçekleştirmiş, kendilerini gözlerini kapattıkları anda yalnız ve çok mutlu olabilecek kadar büyük bir aşkla bağlı insanların başına gelir. Meditasyonun amacı da budur. Meditasyon yalnızlığında coşkulu olarak Yapmak demektir. Coşkulu olmak demektir. Ama yalnızlığında coşkuyu yakaladığında kısa sürede coşku öyle çoğalır ki içinde barındıramazsın. Senden taşmaya başlar ve senden taşmaya başladığında sevgiye dönüşür. Meditasyon sevginin gerçekleşmesine olanak verir ve meditasyonu bilmemiş insanlar sevgiyi asla bilmezler. Seviyor gibi davranırlar ama sevemezler. Yalnızca numara yaparlar çünkü ver-, verecek hiçbir şeyleri yoktur, taşmazlar. Sevgi bir paylaşımdır ama paylaşmadan önce ona sahip olman gerekir. Meditasyon ilk adım olmalıdır. Meditasyon merkezdir. Sevgi ise onun çevresi, meditasyon alevdir. Sevgi ise onun ışığı, meditasyon çiçektir. Sevgi ise onun kokusu. Bugünün enerjisinde Umut Kartı bizlerleydi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir hata yaptıysak affola. Teşekkürler.